Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir lokum tarifiyle geldim. Çok harika. Yumuşak yumuş yumuş. Çok güzel bir lokum oldu. Bunun tarifini aşağıdaki linkinde verdim.
Molasını sevdi.
Size de burada anlatacağım şimdi.
Anneşim uğraşı.
Şerbet için 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı suyu koyarak kaynatıyoruz. İçine çeyrek limon atabilirsiniz. Bunu yoğun bir kıvama gelene kadar kaynattıktan sonra kapatıyoruz altını. Aroması için de 1 bardak nişasta, 1 bardak aroma konsantre suyu, yani ne istiyorsanız limon suyu olur, portakal suyu, nar suyu. Ben kuşburnulu yaptım. Kuşburnu, nar sulu. Siz de kafanıza göre hangi aromayı istiyorsanız onu yapabilirsiniz yani. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bir bardak nişasta aroması için, bir bardak meyve suyu konsantre aroma verici, hangisini istiyorsanız. 2 bardak da su. Bunu yalnız yedirirken, nişastaya yedirirken yavaş yavaş topaklanmasını engelleyerek, karıştırarak, sık sık karıştırarak durmadan bunu yedirirseniz iyi olur. Yoksa topaklaşır, yapamazsınız yani, bu iyi olmaz. Onu yedirdikten sonra ta ki ocağa alacaksınız. Ta ki böyle çırpıcı karıştıramayana kadar, böyle zorlanana kadar, tamam mı? O ana kadar kaynatacaksınız bunu. Sonra kapatıp diğer tenceredeki şerbetimizi buna yedirerek, yavaş yavaş karıştırarak yediriyorsunuz. Yedirdikten sonra tekrar ocağa alıp bunu kaynatıyorsunuz. Dediğim gibi ta ki macun kıvamına, karıştıramıyorum ben bunu, zorlanıyorum diyerek çırpıcı böyle zorlanana kadar, macun kıvamına gelene kadar bunu kaynatacaksınız. Kaynattıktan sonra zaten böyle bir borcama alıp soğutmaya bırakabilirsiniz. Şimdi bunu böyle ben soğuttum. Hazırladım arkadaşlar sizin için. Şimdi bunu keseceğim burada ben. Süslemesini yapacağım işte. Hindistan cevizim var. Kakaolu Hindistan cevizim var. Pudra şekerim var. Nişastalı. Bunları da size söyleyeceğim zaten. Şöyle hafiften alayım ben bunun kenarlarını. Zaten çıkıyor da. Şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle kesebilirsiniz bunu böyle güzel şekilde. Kare kare.